İncirin sağlığa 5 müthiş faydası. Sindirim sistemini destekler, yüksek lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlığı önler. Kan şekerini dengeler, düşük glisemik indeksi sayesinde kan şekerinin ani yükselmesini engeller, diyabet hastaları için faydalıdır. Kalp sağlığını korur, içerdiği potasyum ve magnezyum ile tansiyonu dengeler, kalp krizi riskini azaltır. Kemik sağlığını güçlendirir, yüksek kalsiyum ve fosfor içeriği sayesinde kemik yoğunluğunu artırır, osteoporoz riskini düşürür. Bağışıklık sistemini güçlendirir, zengin antioksidanlar, vitaminler ve mineraller sayesinde vücudu hastalıklara karşı korur. İncirin bu pek bilinmeyen faydalarıyla sağlığınıza katkı sağlayabilirsiniz, düzenli tüketmeyi ihmal etmeyin. Bunun gibi daha fazla içeriğimizin gelmesini istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.